Arkadaşlar selam. Ee, burası Ankara. Protokol yolunda Fix Bros. Marketin arka tarafı, oyun alanımız. Çok güzel yapmışlar oyuncak bölümlerini. Şöyle göstereyim. Ha, diğer yerlere göre de fiyatları çok uygun. Yarım saati seksen lira. Gelmek isteyenler olursa güzel bir ortam. Çocukların eğlenebileceği bir yer. Şöyle göstereyim oyuncakları. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hadi doldur doldurun doldurun içini. İçini doldurun içini. Şuradan topları atıyorsunuz. Buradan içini doldursana güzelim. İçini doldurur musun? İçini doldur bir. Görsün bizim arkadaşlar. Doldurun içini. Buradan koyuyorlar topu üflemeli. Buradan toplar fırlıyor. Bunu da gösterelim. Bunu da gösterelim arkadaşlara. Bunu da buradan atıyoruz şu şekilde. Yukarıya çıkıyor. Atar mısın? Atar mısın? Evet, çok güzel. Buradan atıyoruz, yukarıya çıkıyor. Bu şekilde güzel bir oyun alanı yapmışlar. Benim kızım şu an oynuyor. Çok sevindi, çok eğlendi. Şöyle kaydırağımız var. Havuz. Topunda kayıyor ve toplarına düşüyor. Yani güzel bir yer yani, gelmenizi tavsiye ederiz. Çocukların eğleneceği güzel bir yer. Bak bak havada uçuşuyor, havada gördün mü topu? Top havada uçuşuyor. Şuradan şöyle geçelim. Şu dönme yeri yapmışlar buraya şöyle. Balonları bu şekilde doldurup üflemeli olmuş. Havalandırmalı balonlar uçuyor. Zeynep Naz.
Yavaş yavaş in şimdi. Yavaş yavaş in. Aferin. Tamam gel. Gel şurada taba gidelim. Orada yapalım. Gel.
Merak edenler, isteyen gelebilir. Herkese iyi akşamlar.
Bir kere de ona biner.